Hepinize selamlar dostlarım ben. Bugün nasıl geliştirilir ve nasıl atarsınız onu göstereceğim. Hassasiyet kodunu ve hassasiyetlerimi direkt olarak göstereceğim. 3x,
Arkadaşlar böyle değil.
4x.
Şöyle diyeyim.
Herkes şu hareket nasıl yapılır diyorlar, hemen göstereyim. Tam uca geldiğinizde yatma tuşuna basın. Şimdi aim nasıl geliştirilir onu göstereceğim.
Oradaki çizgide normal maçlarda eğilerek maç oynuyorsunuz.
Gösterdiğim hareketleri yapın.
Yani şöyle yapın, göstereyim.
Şimdi hassasiyetleri gösteriyorum. Dürbünü basılı tut da kullanın, birazdan anlatacağım dikizlerinde aynı şekilde.
Ben dürbün basılı tutup oynuyorum. Çünkü AVM'deyken falan iyi oluyor. Şu dikizleri kesinlikle basılı.
Dikizleri ve dürbünü hızlı açıp kapatırken, hızlı pik atarken kullanırız.
Şu an görüyor basılı tutuyoruz böyle.
Basılı tut bundan önemli.
Ama basılı
Şu yakınlaşma nasıl açılır demişsiniz, göstereceğim.
falan böyle. Onları
Üçüncü şahıs nişancı bakış açısını TDM'de her zaman 80'de kullanın, ne kadar fark var göreceksiniz.
şunu çizgimdeyken 80 alın kesinlikle. Şu nişancı bakışı. Şu an ben 90 alıyorum. Siz daha iyi gördüğünüz için. Mesela bakın 90'da böyle. Şunu 80 alınca ne kadar şey yakınlaşıyor, görüyor musunuz? Omuza bakın. Bak şu an omuz şimdi nişan
Yakınlaşmayı buradan açıyoruz hızlı yapmak için, bunu da basılı tutta kullanın.
burada açmıyor. Burada dokun olacak şey basılı tut yapacaksınız. O basılı tut yapınca o
Hassasiyetler böyle 5 parmak 4 parmak istediğiniz gibi kullanın.
dürbün var ya, şurada bir yerde olacak. O şey olacak.
Şöyle daha net.
Böyle oynayabilirsiniz.
Bunları da TDM girmeden önce alıştırma olarak yapın. Burada kesin akıcı veya süper akıcı kullanın, ben videoda güzel görünsün diye böyle. Sekmeyen hassasiyetler için bunlar. Bu da böyle. Bunları fullleyin, bunlar çok önemli. Çünkü adam yakınlaşınca hızlı sağ yapabilmek için. Kodda. Hadi görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın, abone olup beğeni atmayı unutmayın.